Hani bazı günler vardır, tam her şey iyiye gidiyor dediğiniz zaman tadınızı kaçıracak bir şey olur ve bütün keyfiniz kaçar. Bu yeni güncellemenin tanıtımındaki tat kaçıran nokta da maalesef silahlar oldu. Herkesin aklında bir soru vardı. Bu yeni silahlar acaba yılan silahlarından iyi mi olur yoksa Zodyak silahları ile yılan silahları arasında bir geçiş gibi mi olur diye düşünüyorduk. Şimdiden cevabını vereyim. Ay ışığı silahları yılan silahlarından daha iyi. Peki ne kadar iyi? Oraya da geleceğiz ama önce şu tanıtım videosunu bir göstereyim size. Resmi fragmanda ilk önce ay ışığı fırını gösteriyorlar bize. Ustam silah falan diyorduk. Fırın ne alaka demeyin. Çok önemli burası. Birazdan değineceğim, sabredin. Sonra da silahları görüyoruz. Ben genel olarak tasarımlarını beğenmedim. Sadece çan gözüme hoş gözüktü ama zaten görüntüleri önemli değil çünkü oyunda hala kostüm gizleme yok. Neyse. Bu arada ay ışığı hançeri göstereyim derken kara ejderha hançeri göstermişler. Artık videoyu kim hazırladıysa eline sağlık diyelim. Her neyse biz konumuza geri dönelim. Şu an ekranda büyük bir spoiler görüyorsunuz. Ay ışığı yayın menzili yılan yayından daha uzun. Bu noktaya da değineceğiz ama önce şu fragmanı bir bitirelim. Fragmanın devamında ay ışığı çağırma parşömeniyle metin çağırıyoruz. Yeni çizmelere taş ekliyoruz ve ay gölgesi vadisindeki canavarlara dönüşebiliyoruz. Evet, resmi fragman bu kadar. Biz şimdi asıl incelemeye başlayalım. Bu yeni ay ışığı silahları artı ondan itibaren yılan silahlarından iyi oluyor diyebiliriz bence. Size her karakterin artı on silahını şöyle göstermeye başlayayım ben. Kılıçtan başlayalım ilk önce. Bu arada en baştan belirteyim. Söylediklerine göre burada göreceğiniz her şey değişebilir. Ayrıca tahmin edebileceğiniz gibi bu silahlar en yüksek değerle başlamış elit parçalar değiller. Son seviyede yılan silahı ile aralarındaki S T R farkını kıyaslamanız için yılan silahını da ekrana ekleyelim. Görebileceğiniz gibi S T R açısından fark büyük ama tabi olay burada bitmiyor. Dananın kuyruğu şaman silahlarında kopuyor. Artı sıfırda altı beceri başlangıç görüyoruz. Resmi ağızdan aldığımız bilgiye göre maksimum kırk sekiz beceri olabiliyor. Farklı görüşler de var bu konuda ama değinmek istemiyorum. Sonra adımız üfürükçüye falan çıkıyor. Hiç bulaşmayalım o tarafa. Şimdi efendim altı başlangıç yapıp kırk sekiz beceride biten bu çanda asıl görmenizi istediğim şey beceri hasarı değil aslında. Normalde ortalama zarar efsunun yer aldığı ilk yuvada yer alan ejderhalara karşı güç efsunu. Bu efsun geçen yıl Balator ile birlikte oyuna eklendi. Mevcut sürümde yalnızca Balator'a karşı çalışıyor. Meleğde ejderha değil mi diye düşünmeyin çünkü biz Meleğde sütunlara vuruyoruz, ejderhaya değil. Kısacası bu efsun Balator'a karşı hasarınızı arttırıyor. İyi güzel. Peki neden ilk yuvada? Neden ortalama zarar ile birlikte yan yana gelemiyor da sadece beceriyle yan yana gelebiliyor? Fiziksel hasar veren karakterler bu efsundan neden faydalanamıyor? Vallahi onu ben de bilmiyorum abi. Sözde şaman metası bitecekti. Oyun iyice şaman iki oldu. Yakında bir düzenleme gelir deniyordu ama tam tersine fiziksel hasar veren karakterlere gizli nerf'tür bu yapılan. Bugün zaten şamanlar Balator'u tekme tokat kesiyorlar. E bir de şimdi otuz sekiz ejderhalara karşı güç, yirmi dokuz canavarlara karşı güç ve kırk sekiz beceri hasarlı yelpazeler ile artık Balator'u ortadan ikiye bölerler. Kısacası bu noktadan sonra şaman karakterlerin meta dışı kalması bence pek mümkün değil ya. Şamanlara yapılan kıyak bununla da bitmiyor bu arada. Vakti gelince bahsedeceğim. Silahların saldırı değerleri kesinlikle dengesiz. Mesela hançerlere bakalım. Artı on beş hançer artı on beş kılıçtan daha fazla S T R veriyor. Şimdi bana belki de o maksimum başlangıçtır, kılıç kötü başlamıştır demeyin. Bize ne gösterildiyse ben de size onu gösteriyorum. Bunun üzerinden yorum yapacağız. Az önce dikkat edenler olmuştur. Çanın da saldırı değeri kılıçtan yüksek. Mesela ninja ayarlarına bakalım. Maksimum seviyede neredeyse bin üç yüz saldırı değerine ulaşıyor. Savaşçı çifterlerinin de saldırı değeri bini geçiyor. Bol keseden saldırı değeri dağıtılmış ama fiziksel hasar veren karakterlerin derdi bitmiyor. İkinci slota yani canavarlara karşı güç efsununun geldiği yere Ay Gölgesi Vadisi canavarlarına karşı güç efsunu eklenmiş. Bu Ay Gölgesi Vadisi canavarlarına karşı güç efsunu nereleri kapsıyor bilmiyoruz tabi. Aamon da buraya dahil mi değil mi öğrenmek lazım. Şu an bununla ilgili bir cevap yok maalesef. Biz dahil olduğunu düşünelim ve büyülü silah Sura karakterimiz için ay ışığı bıçağı üretmek istediğimizi varsayalım. İlk efsundan ortalama zarar alabilmek için ejderhalara karşı güç efsunundan vazgeçmemiz gerekiyor. Ayrıca canavarlara karşı güç efsunundan vazgeçmeliyiz ki Ay Gölgesi Vadisi canavarlarına karşı güç alabilelim. Bence bu iki efsundan birinin üçüncü slotta olması gerekiyordu. Örneğin ejderhalara karşı güç efsunu zaten çok güçlü durumda olan şamanlara altın tepside sunulmak yerine beceri hasarının yer aldığı üçüncü slota yerleştirilmeliydi. Fiziksel hasar veren karakterlerin silah üretirken yaşayacağı bu dezavantaj bence çok saçma. Üretim demişken silahın üretim malzemelerine geçelim. Hepsinin ismini ve nereden düştüğünü maalesef bilmiyorum ama en önemli iki tanesi hakkında size çok kritik bir bilgi vereceğim. Burayı iyi dinleyin. İlk önce üretim için gereken malzemelere bakalım. üç yüz gaya ve yirmi em para her bir deneme başına. üç yüz gaya dediğime bakmayın, aslında altı yüz otuz altı gaya. Çünkü şurada gördüğünüz eşya Gaya Market'te satılacak ve tanesi seksen dört gaya. Her bir silah denemesi için dört tane istediğine göre deneme başına toplamda altı yüz otuz altı gaya harcanacak. Hidracılar şimdiden ellerini ovuşturmaya başlamıştır herhalde. Silah üretimi için kritik olan bir diğer önemli kaynak ise kobalt madeni. Yabancı bir yayıncı bu kobalt madeninin yalnızca kazarak elde edildiğini, haritadaki patron ya da başka bir kaynaktan işlenmiş halde düşmediğini söyledi. Gece cedidi gibi bol bulunan bir maden olmayacak yani. Şimdi gelelim asıl bombaya. Eldiven üretimi yaparken istenen runik taşını bilirsiniz. Sadece Yohara bölgesinde lonca araziniz varsa üretebildiğiniz bir eşyadır. İşte tam şuradaki ay ışığı küresi de sanırım sadece lonca arazilerinden üretilebilecek. Bu bilginin kaynağı da bir yabancı yayıncı bu arada. Doğrulayamadım, hala cevap bekliyorum. Ancak yine de haber vermek istedim çünkü başka bir yerde bununla ilgili bilgi bulamadım. Sizin de haberiniz olsun ki birileri arazileri ucuzdan toplayıp tekel olamasın. Bu videonun yayınlandığı cumartesi günü Dongan Ovası'nda müzayede olacak.
Yatırım tavsiyesi değildir. Buraya kadar fark etmediyseniz yeni silahları takabilmeniz için şampiyon birinci seviye olmanız gerektiğini hatırlatayım. Bundan da zaten önceki videolarda bahsetmiştik. Bunu tahmin etmiştik yani. Ancak burada saçma olan şey şu. İçeri girebilmek için şampiyon onuncu seviye olmamız gereken haritada üretilecek silahlar neden şampiyon birinci seviyeden itibaren takılabiliyor onu anlayamadım. Silahların artı basma malzemelerine gelecek olursak benim gördüğüm kadarıyla artı dokuz seviyesine kadar Ay Gölgesi Vadisi'nden elde edilen eşyalar ile yükseltilebiliyor. Ancak artı on ve sonrası için aamon sandığı ve sandığın içinden çıkan bir eşya daha gerekiyor. Beta sunucuya erişimim olmadığı için bu konuda verdiğim bilgi yanlış olabilir. Onu da şimdiden söyleyelim. Tüm bu dengesizlikler yetmezmiş gibi bu yeni ay ışığı silahları artı on seviyeden itibaren saldırı menzili kazanmaya başlıyor. Metin ikide böyle bir gelişimi ilk kez görüyoruz bu arada. Saldırı menzilinin artması fiziksel hasar veren karakterler için ne ifade eder yorumunu size bırakıyorum. Ancak şamanların avantajını daha da yükselteceğine eminim. Halihazırda gayet uzun bir mesafeden kullanılan ejderha kükremesi bu silahlar ile yan haritalardan atılır artık. Tabi buradaki bilgi de kısıtlı. Belki de sadece fiziksel saldırıların menzili artıyordur. Geldiği zaman göreceğiz artık. Silahları kısaca özetlemek gerekirse maksimum kırk sekiz ortalama zarar ve beceri hasarına ulaşabiliyor. Ejderhalara karşı güç ve ay gölgesi canavarlarına karşı güç olarak iki yeni efsun eklenmiş. Fiziksel hasar veren karakterlerin kombinasyonları bence bozuk. Silahlar tamamen beceri hasarı verenler için tasarlanmış. Bir de artı ondan sonra saldırı menzilleri artıyor. Evet, benim elimdeki bilgiler bu kadar. Hangi item nereden düşüyor bilgisi dediğim gibi beta'da olmadığım için veremem. Verirsem sağlıksız bir bilgi olur, yanlış bir bilgi olur. Sadece şu lonca bölgesi içine dikkat edin. Vallahi millete kaptırırsanız silah denemek için artık arkalarında gezmek zorunda kalırsınız, benden söylemesi. Silahla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir düşüneyim. Aa, durun durun bak dur, aklıma geldi. Bu güncellemeyi ilk duyurduklarında silahlarda yeni parlama efekti var diyorlardı. Hani? Nerede? Yeni bir efekt gören var mı? Ben göremiyorum. Yılanlar ve kara ejderha silahlarıyla aynı parlama var. Neyse, bu konuyu da bu şekilde bitirmiş olalım ve ayakkabılara geçelim. Silahları bitirdiğimize göre sırada yeni ay ışığı ayakkabıları var. En baştan en iyi kombinasyonu göstereyim. Bu yeni ayakkabıları artı on beş yapabilirseniz eğer on sekiz canavarlara karşı güç ve on yedi beceri hasarına karşı koyma alabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. on yedi beceri hasarına karşı koyma. Zaten uzun zamandır savaşlarda sadece boşluk tuşuna basıp otomatik avda yaşam bastırıyorlardı. Belli ki aynı düzen devam edecek. Değişen bir şey olmayacak. Savaş tarafını boş verelim çünkü belli ki Metin iki de boş vermiş abi. Çok kafaya takmaya gerek yok. Onlar bildiği gibi devam etsinler. Farm tarafından bakarsak canavar ve beceri karşı koymanın yan yana gelmesi çok değerli. Silahta olduğu gibi ayakkabıda minimum şampiyon birinci seviyeden itibaren giyilebiliyor. Ayakkabıyı ürettiğinizde yalnızca bir tane rastgele efsun gelebiliyor. Beceri hasarına karşı koyma varken diğerleri kimsenin umurunda olmayacağı için göstermeye bile gerek yok aslında ama Yine de merak ederseniz tamlık, hareket hızı ve element direnci gelebiliyor. Gözünüze çarpmıştır. Ayakkabıda delikler var. Çünkü ayakkabılara özel yeni taşlar da eklemişler. Bu arada ayakkabı ürettiğinizde ilk iki delik açık olarak geliyor. Üçüncüyü açmak için yeni bir eşya olan matkaba ihtiyacınız var. Onu da aamon sandığından çıkarıyorsunuz şimdiye kadar gördüğümüze göre. Şimdi şu yeni taşlar hangi özellikleri veriyor bir inceleyelim. Element taşı artı sekiz element gücü veriyor ve hangi elementi vereceği rastgele seçiliyor. Yani mesela siz bu taşı eklediniz, rastgele olarak şimşek gücü, buz gücü ya da ne bileyim toprak gücü gelebiliyor. Şaşkınlık taşıyla yüzde sıfır nokta sekiz ihtimalle saldırdığınız hedefin şaşırmasına sebep oluyorsunuz. Bu efsunun ne işe yaradığı, nasıl çalıştığı hakkında hiçbir şey göstermemişler. O yüzden ben de size gösteremeyeceğim maalesef. Beta'dakiler deneme zahmetine girmemişler. Sungma statüsü veren taşlar da var. on beş X bonusu veren taş da var. Kanama ve zehirleme direnç taşları da var. Bunların arasından hangileri işe yarar derseniz bence en çok tercih edilen element taşı, sungma statü ve saldırı hızı taşı olur. Ayrıca aynı türdeki bir taşı iki kez kullanamıyorsunuz. Örneğin element taşını bir kez ekleyip buzun gücü aldınız. Tekrar ekleyip şimşek gücü alamıyorsunuz. Unutmadan belirtelim, bu taşlar sadece yeni ayakkabılara eklenmiyor. İsterseniz eski ayakkabılara da maksimum iki tane delik açıp taş ekleyebiliyorsunuz. Açıkçası ilk gördüğümde yeni ayakkabılara özel diye düşündüm ama eski ayakkabılara da takılabilmesi güzel olmuş. Yani yiğidi öldüreceksin ama hakkını da vereceksin. Ayakkabıları üretmek için de yüz gaya ve yirmi M para istiyor. Buraya kadar gördüklerimiz ile ileride hangi farmların değerini koruyacağını tahmin etmişsinizdir. Benim ayrıca belirtmeme gerek yok diye düşünüyorum. Ayakkabılarla ilgili öyle çok özel bir durum yok. Çok fazla canavar ve beceri hasarına karşı koyma vererek oyunun dengesini sarsıyor, hepsi o kadar. Üretim ve geliştirme malzemelerinin kaynağını bulmakla uğraşmadım bu sefer. Çünkü tek tek video izleyecek vaktim maalesef yoktu. Beta'da olsaydık yapardık o işi. Biz önemli noktalara değinmeye devam edelim. Benim yirmi beş nokta iki yaması ile ilgili yaptığım ilk iki inceleme videosunu izleyenler hatırlayacaklardır. Yeni canavar taşı geleceğinden söz etmiştim ve üretim için gereken malzemeleri de sizlere göstermiştim. Bu yeni taş on iki canavarlara karşı güç veriyormuş. on iki. Bak, her yerden gelen canavarları şöyle bir üst üste koyun. Silahtan gelen, ayakkabıdan gelen, şimdi bir de taştan gelen. Üstüne bir de tabii bu yeni Amon peti var biliyorsunuz. Birazdan bahsedeceğiz. Eğer o Alastor'dan da fazla canavar veriyorsa yani şamanları kim tutabilir bu saatten sonra bilmiyorum. Neyse, şaman konusuna da değineceğiz. Şimdi oraya tekrar dönmeyelim. Bu malzemeleri topladıktan sonra, yani art dört canavar taşıyla ay ışığı parçalarını topladıktan sonra üzerine bir de yüz gaya verip yüzde kırk şansla üretmeyi deneyebilirsiniz. Bu güncellemenin kazananı hidracılar oldu, benden söylemesi. Her noktada karşımıza gaya çıkıyor. Yeni eşyalara artı basılması gerekeceğini de düşünürseniz metaldir, gayadır. Yani vallahi hidracılar kazandı bu güncellemede. Hayırlı olsun. Normalde hidra farmını sevmem ama ben bile bir düşünür oldum. Acaba bir tane hidralık çar mı dizsem diye ufak ufak düşünmeye başladım. Neyse, makarayı bir kenara bırakalım. Bu yeni taş eski silahlara da eklenebilecek. Zaten en güzel kısmı da bu. Yeni güncelleme geldikten sonra çok hızlı bir şekilde olmasa da illaki bir noktada pazara düşer.
Pazardan alıp kendi itemlerinizi ekleyebilirsiniz. Yavaş yavaş zaten bu taş normal canavar taşının yerini alacaktır. yirmi beş nokta iki güncellemesinin üç büyük eklentisini anlattık. Gelin biraz da genel olarak aldığım notlardan bahsedeyim size. Hatırlarsanız önceki videoda yeni pet olan Amon'un uzman yetenekleri arasında berserker olmadığını, bunun yerine Aamon sandığından çıkan Nezarat'ın başı isminde yeni bir güç tılsımı olduğunu söylemiştim. Nezarat'ın başı ile birlikte berserker limitine dayanıp geri kalan tüm kaynaklardan canavarlara karşı güç alan bir şamana geleceği noktanın farkında mısınız abi? Yani bir tahayyül edin. Şöyle bir düşünün. Ya da Amon petini boş verip Amon peti kullanmak yerine Alastor peti ile birlikte yapılacak güç kutsaması artı Nezarat'ın başı kombini nasıl olur acaba? Bence bu güncellemede en büyük faydayı yine şamanlara sağlamışlar. Özellikle ejderhalara karşı güç efsunun ortalama zarar yerine gelmesi tam bir saçmalık. Fiziksel hasar veren karakterlerin resmen elini kolunu bağlamışlar. Ben en çok bu kısmı beğenmedim. Amon'un sandığı demişken içinden neler çıkıyor bir bakalım. Gördüğüm kadarıyla her sandıktan sekiz M parayı kesin atıyor. Artı dört taşlar, eski ve yeni taşlar bu arada. Yeni silah ve ayakkabının artı basma malzemeleri, demirci taşı, büyülü demir maden, ayakkabılara taş slotu eklemek için gereken matkap, Amon yumurtası, şeytanların taşı, şeytanların ruh taşı ve altı yediye attığımız kutsama gibi eşyalar var. Goblin etkinliğinden bildiğimiz bir buçuk günlük yüzde yüz X veren yüzük de bu sandığın içinden çıkabiliyor. Muhtemelen merak etmişsinizdir, demirci taşı ve yüzüklerin ticareti var mı diye, ancak maalesef yok. Ben özellikle şu X yüzüğünün ticarete açık olmasını çok isterdim. Bu güncellemenin ilk aşamalarında en değerli olacak farm bence Ay Gölgesi Vadisi'nin A F K farmı olacak. Nykos çağırmak için beş bölgeden birer tane ruh parçası toplamak gerekiyor bildiğiniz gibi. Azphirna ve metinlerin saatte bir çıktığını varsayarsak eğer ruh parçaları için kesinlikle oto av farmı değerli olacaktır. Bir de üstüne bu haritada çok fazla yang düştüğünü, yani bilmiyorum hatırlar mısınız? Eskiden bir sürü karakter atardık katakomba sırf orada biraz yang kasabilmek için. Şimdi bu Ay Gölgesi Vadisi de bu kadar çok yang atıyorken bilmiyorum tabi çarlar ne kadar dayanabilir, ne kadar bir zorluk seviyesi olur, henüz daha onları ayarlamamışlar. Bize geldiği zaman ne olur bilmiyorum ama buranın otomatik av farmı bence çok değerli olacak. Vadinin slotlarından düşen eşyalar arasında ay ışığı sandığı ve anahtarları var. Bu sandığın içinden kara deri, bozulmuş deri, diken kabuğu ve lanetli kuşak gibi üretim eşyalarıyla birlikte parıltılı istiridye ve küçük kutsama gibi malzemeleri de atıyor. Yine önceki videolarda bahsettiğimiz özüt tahmini de doğru çıktı ama bu sefer sadece güç özütü var. Ay Gölgesi Vadisi'ndeki canavarlardan ve sandıklardan elde edilen bitkiyle ay ışığı özütü üretiliyor. Vadideki metin taşlarından da ejderha tanrı sandığı atıyor. Bildiğiniz gibi bunlar marka sandığı. İçinde tüm markalardan beşer adet var. Biz bunları av görevlerinden kasıyorduk normalde. Şimdi de yeni haritadaki metinlere koymuşlar. Gelelim şu anahtar meselesine. Tahminen birçoğunuz bunu bekliyorsunuz. Söylenene göre artık donmuş anahtar ve yeni haritaya giriş için gereken kalp anahtarı haftalık görevle ödül olarak dağıtılacak. Özellikle yabancı oyuncuların bu anahtar işinden sürekli şikayet etmesi en sonunda meyvesini vermiş. Haftalık görevleriyle kaç tane anahtar dağıtırlar henüz bilmiyoruz tabi. Haftada üç tane mi olur, altı tane mi olur, on iki tane mi olur?
Tamamen kendi keyiflerine kalmış. Şu anda donmuş anahtar farmı yapanlar ve yeni haritaya hazır olmayanlar zaten uzun bir süre oldukları yerde kalacaklar ve yeni haritaya hazırlanacaklar. Orada bir değişiklik olacağını sanmıyorum kolay kolay. En azından öyle beklenildiği gibi bir anda anahtar farmı bitecek diye bir şey yok. Şaman oynamayanlar da artık ellerindeki şampiyon karakterlerinin görevlerini yaparak anahtar kasabilecekler. Bu da tabi daha fazla alastor kesilmesi ve piyasaya daha fazla sandık girmesi demek. Zaman içinde yılan silahları belki biraz daha ulaşılabilir hale gelir diye tahmin ediyorum. Bu videoluk benden bu kadar. Dediğim gibi yanlış bilgi vermemek adına şu eşya şuradan, bu eşya buradan düşer kısmına girmek istemiyorum. Beta erişimimiz olsa her yere girer, her şeyin kaynağını bulurduk ama maalesef yok. Uzaktan bakarak anca bu kadar oluyor, kusura bakmayın. Yine de önemli bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Özellikle şu lonca arazisi mevzusuna dikkat edin. Sonra vay efendim bizim haberimiz yoktu, bilgiyi önden başkaları almış, arazileri toplamış diye yakınmayın. Herkes saklamaya çalışıyor ama ben rekabete katılabilin diye sizlerle paylaşıyorum. yirmi beş nokta iki güncellemesi herkes için hayırlı olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.